Hiç fark ettin mi? Gün boyu hiçbir şey yapmasan bile sanki içten içe tükeniyorsun. Kendini bitkin, odaklanamaz, boşlukta hissediyorsun. Ama sorun sende değil, beyninde. Bugün neden dinlensen bile hala yorgun olduğunun gerçek nedenini keşfedeceğiz. Ve daha da önemlisi artık o enerjiyi nasıl geri alacağını öğreneceksin. Hazırsan başlayalım. Hiç kendinizi sürekli yorgun hissettiğiniz oldu mu? Hani nedenini bir türlü bulamadığınız o yorgunluk. İşte bugün o bitmek bilmeyen zihinsel bulanıklığın arkasındaki asıl suçluyu birlikte ortaya çıkarıyoruz. Ve daha da önemlisi enerjinizi nasıl geri alacağınızın sırrını keşfedeceğiz. Ya şu soruya bir bakalım. Eminim bu çoğumuzun kanayan yarasıdır. Bütün gün belki de koltuktan bile kalkmadınız. Ama gün sonunda sanki maraton koşmuş gibisiniz. Nasıl oluyor bu? Fiziksel olarak yorulmadık. Peki zihnimiz neden iflas bayrağını çekiyor? İşte bu uyur gezer gibi hissetme hali inanın bana sandığınızdan çok daha yaygın. Ve eğer böyle hissediyorsanız kesinlikle yalnız değilsiniz. Gelin bugün bu işin arkasındaki bilime bir dalalım. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Bu sis perdesini dağıtıp zihnimizi yeniden canlandıracak o somut çözümleri konuşalım. Peki beynimizin bu gizli ritmi neymiş bir bakalım. Bütün bu yorgunluğun kökeni aslında çok temel bir yerde yatıyor. Beynimizin doğal çalışma prensiplerinde. Milyonlarca yıldır gelişmiş bir tasarım var. Ama biz modern hayatta bu tasarıma tamamen aykırı yaşıyoruz. Sorun da burada başlıyor zaten. Şimdi çoğumuz sirkadiyen ritmi duymuşuzdur. Hani şu 24 saatlik uyku uyanıklık döngümüz. Ama o işin sadece gece kısmı. Gündüz enerjimizin asıl patronu onun pek de popüler olmayan ama çok daha kritik bir kuzeni. Ultradiyen ritimler. Gündüz performansınızın gizli anahtarı tam olarak bu işte. Ve bu ritmin sihirli bir sayısı var. 90. Tam 90 dakika. Bu beyninizin size adeta tamam şimdi zirvedeyim, bütün gücümü kullanabilirsin dediği o altın değerindeki performans aralığı. Yani olayın özü ne biliyor musunuz? Beynimiz bir maraton koşucusu gibi tasarlanmamış. Hayır, tam tersi beynimiz bir sprinter. Yani 100 metreyi rekor hızla koşan bir atlet gibi. 90 dakika boyunca depar atıyor, sonra kenara çekilip nefeslenmesi gerekiyor. Kural bu, bu kadar basit. İşte bu benzetme gün sonunda neden bu kadar tükendiğimizi mükemmel bir şekilde açıklıyor aslında. Yoğun bir şekilde odaklandığınızda beyniniz sanki spor salonunda ağır bir antrenman yapıyormuş gibi enerji harcıyor. Bu zihinsel bir iş ama bedeli tamamen fiziksel. Gelelim şimdi işin en can alıcı hatta biraz da şok edici kısmına. Peki o 90 dakikalık zihinsel depar bittikten sonra ne yapıyoruz? İşte o mola adı altında yaptığımız şey aslında bizi daha da yoran şeyin ta kendisi. Farkında olmadan kendi kuyumuzu kazıyoruz. Kural inanılmaz basit. Bakın, görsel odaklanma zihinsel odaklanmayı tetikler. Yani gözleriniz nereye kilitlenirse beyniniz orası için mesaiye başlar. Bu kadar net. İşte o trajikomik an burada başlıyor. Biz ne zannediyoruz? Şöyle bir sosyal medyada gezineyim, kafamı dağıtayım. Peki beynimiz ne anlıyor? Daracık parlak bir ekrana odaklan, hızlıca akan bilgileri işle, mesajlara cevap ver. Bizim mola dediğimiz şeye beyin fazla mesai diyor. Yorgunluğumuzun asıl sebebi tam da bu yanlış anlaşılma. Yani şunu bir netleştirelim. Mola vermek için elinize telefon aldığınızda aslında dinlenmiyorsunuz. Kesinlikle dinlenmiyorsunuz. Sadece bir zihinsel görevi bırakıp bir diğerine geçiyorsunuz. Beyniniz için bu bir mola değil, sadece görev değişikliği. Peki madem öyle, doğru soru şu. Beynimize o çok ihtiyaç duyduğu gerçek, onarıcı molayı nasıl verebiliriz?
İşte buna gerçek dinlenme sanatı diyoruz. Fark o kadar büyük ki bakın, sahte mola yani ekrana bakmak beyninizi yine odaklanmış ve aktif tutar. Enerjinizi tüketmeye devam eder. Ama gerçek mola yani ekransız zaman beyninizi dağınık veya rolanti moduna geçirir. İşte bu modda enerji yenilenir. Zihninizi serbest bırakmak gibi düşünün. Peki neler olabilir bu gerçek molalar? Aslında çok basit şeyler. Gözlerinizi bir yere kilitlemenizi gerektirmeyen her şey. Kulaklıksız kısa bir yürüyüşe çıkın. Sadece pencereden dışarıyı izleyin. Masanızı şöyle bir toparlayın. Ya da en basiti birkaç dakikalığına gözlerinizi kapatın. Bunların hepsi beyniniz için gerçek bir tatil. Hatta kendimize karşı dürüst olalım. Bazen faydalı bir şeyler izliyorum diyerek kendimizi kandırırız. Eğitici bir video, bir podcast, bunlar da bilişsel bir iştir. Dinlenme değil. Genellikle zor bir işten ya da can sıkıntısından kaçmaktır bu. Ama unutmayın, asıl gelişim tam da o can sıkıntısı anlarını doğru yönetebildiğinizde başlar. Tamam, teoriyi anladık. Şimdi bütün bunları hayata geçirme zamanı. Kontrolü tekrar elimize alacak basit ama çok etkili adımlara bakalım. Bakın bu 3 adım sizin odaklanma kalkanınız olacak. Birincisi, istisnasız tüm gereksiz bildirimleri kapatın. İkincisi, o 90 dakikalık odaklanma anlarında e-posta, chat, ne varsa kapatın. Ve üçüncüsü en kritiği. Tıkandığınızda veya stres olduğunuzda yeni bir sekme açmak yerine kalkın ve ekrandan uzaklaşın. Güç tekrar sizde olsun, cihazlarınızda değil. Ev içinde harika bir yöntem var. Sabit telefon yöntemi. Eskiden olduğu gibi telefonunuzu yanınızda bir organınız gibi taşımak yerine evde sabit bir yere bırakın. Şarj olduğu yer olabilir mesela bu. Sadece bu küçücük değişiklik bile o sürekli telefona uzanma dürtüsünü kırıp geçiriyor. Deneyin, farkı göreceksiniz. Günün sonunda resme baktığımızda durum bu. Beynimizin gününün büyük bir kısmı ya üretken çalışmayla ya da aslında yine bir tür çalışma olan ekran molalarıyla geçiyor. Geriye ne kalıyor? Uyku. Peki gerçek dinlenmeye ayrılan pay ne kadar? Kocaman bir sıfır. Neden yorgun olduğumuz şimdi daha da net değil mi? O zaman son olarak size şu soruyu bırakıyorum. O sahte molaları gerçek dinlenmeyle değiştirdiğinizde geri kazanacağınız o odak ve o enerji ile hayatınızda neleri başarmak istersiniz? Bu sadece yorgunluktan kurtulmak değil. Bu sizin için gerçekten önemli olan hayallere, hedeflere ve insanlara ayıracak zihinsel alanı geri kazanmak demek. Artık kontrolü geri alma zamanı. Gerçek dinlenmeyi öğrendiğinde sadece enerjini değil hayatını da geri kazanacaksın. Bu videodan sonra kendin için bir şey yap. Ekranı kapat. Derin bir nefes al ve zihnini bir süreliğine gerçekten serbest bırak. Bu yolculuk hoşuna gittiyse kanala abone ol, beğen ve zil ikonuna dokun. Çünkü bu sadece bir video değil, zihnini yeniden programlama yolculuğunun bir parçası.